Ben Ercan Kesal, Pandora'nın kutusunu açıyorum. İlk çektiğim soru. Çok yönlü bir yapınız var. Birini seçmek zorunda kalsaydınız hangi mesleğinizi seçerdiniz? Hekimliği seçerdim. Çünkü bütün bu yaptığım işlerin kaynağı hekimlik. Beni özgürleştiren, bana hikaye biriktiren, belki de benim sinema yapmama vesile olan bir meslek. Ben yine hekimliği seçer ama sinemadan vazgeçmezdim. Eşinize en son aldığınız hediye neydi? Valla yirmi sekiz Mart'tır. Yani yakın bir süreç. Eşimin doğum günü, Koç burcu. O kadar çok çalışıyoruz ki eşim bu sırada Netflix dizisinde, ben bir başka sette. Telefonda onu çok sevdiğimi söyledim. Galiba hediye bu kadar.
Ay, yeterli bir hediyeydi.
<laughs> Evet. Tabii ki hepsinin yeri sizde ayrıdır ama aynı projede tekrar yer almak istediğiniz bir oyuncu var mı? Ee, galiba popüler bir dizi olması hasebiyle herkesin yakından takip ettiği ve sık sık da karşılaştığımızda seyirciler tarafından bana hatırlatılan bir dizi var. Çukur dizisi. Orada oynadığım tüm oyuncular, Aras, Erkan, Necip, hemen hepsi tekrar yeniden bir başka projede birlikte yer almak istediğim oyuncular. Keşke senaryosunu ben yazsaydım dediğiniz bir film var mı? Kitap da olur. Sevdiğim filmlerin senaryosu tabii merak ettiğimde senaryolar. Kieślowski'nin dekaloglarından çok söz ederim. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kieślowski'nin bir başka senarist arkadaşıyla yazdığı ve çektiği filmler. Keşke dekalogların senaryosunu ben yazsaydım ya da yazanlardan biri olsaydım. Eşinizle beraber yaşadığınız komik bir anınızı anlatır mısınız? El yazısıyla bu sonradan eklenmiş bir soru olabilir. <laughs> Peki. Eşimle yaşadığım komik anıların içerisinde hep annem var. Ama annem rahmetli oldu. Artık hayatta değil. Ee, bütün anneler gibi çok e, emekçi, vefakar, kadir bilir bir insandı. Ee, eşim benim ikinci evliliğim. O yüzden temkinli yaklaşırdı her seferinde ona. Evlilik öncesi Avanos ziyaretlerinde e, onun arkasından e, benimle konuştuklarını hatırlıyorum. E, hakikaten hepsi çok komik şeylerdi ama sonra çok iyi anlaştılar ve anne kız ilişkisi sürdürdüler yıllarca. Bir sürü şey anlatabilirim ama sadece üçümüzün beraber anlarına e, ancak söz, e, anlarından söz edebilirim. Umarım başka programda uzun uzun anlatırım onları. Şimdilik böylece bırakayım. Vartolu mu yamaç mı? <laughs> Yapmayın. <laughs> <laughs> İkisi de oğlum benim ya. Biri sonradan belki ama.
Hangisi hangisi?
<laughs> İkisi de çok iyi oyuncu ve ikisi de çok e, sağlam, sıkı karakter.
Biri bakıyordur.
Vazgeçilmez ikisi de. E, ikisini ayırt etmiyorum. Hem Vartolu hem Yamaç. Yapma ya. <laughs> Efendim burada müskirattan, e, içki seçeneklerinden söz eden bir soru var. E, daha gelenekçiyim ben. Tahmin edeceğiniz gibi. Gelenekçi bir içkiyle devam edebiliriz. Evet. En sevdiğiniz yazar, başucu kitabınız var mı? Yabancılardan Dostoyevski ve Çehov. Vazgeçemediğim başucu. Valla yerlilerden ben belki biraz daha başka bir e, stil arıyorum. Birçoğunuz bilmeyebilir. İçeriye bakan kim? Ee, Mehmet Günsür, Refik Halit Karay, Memleket Hikayeleri, Kemal Tahir'in Yedi Çınar Yaylası, Sabahattin Ali'nin belki ama Kuyucaklı Yusuf. Bir sürü başucu kitabım var galiba. Ama yabancılardan deyince hemen aklıma Çehov ve Dostoyevski geliyor tabii ki. Hayatınız bir film olsaydı hangi oyuncu başrol olsun isterdiniz? Kimin çekeceğine bağlı tabii. Aynı soruyu kendime sordum Nasipse Adayız sırasında. Ben kendimi oynattım. Kendimden vazgeçmedim. Bir film olsa yine ben oynar mıydım acaba? Herhalde kendimi tercih ederdim.
Ek bir kişi olsaydı, yani misal.
<laughs> Evet.
Öyle bir kural olsaydı mesela.
Robert De Niro belki. En iyi, en sevdiğim yabancı oyuncu. Setlerde unutamadığınız bir anınız var mı? Setler ilham kapısıdır filmlerde. Bir zamanlar Anadolu'da seti benim unutamadığım film setlerinden biridir. Onda Evvel Zaman kitabında güncel olarak yazmıştım. Ben orada muhtar karakterini oynamıştım. Yani muhtar sahnesini çektiğimiz sırada set aralarında köylülerle sohbet ediyordum ve köylüler benim gerçekten muhtar olduğumu düşünüp hangi köyden olduğumu soruyorlardı. Ben de söylemiyordum onlara hangi köyden <laughs> muhtar olarak geldiğimi. <laughs> Telefonunuza gelen son mesaj oğlum Poyraz'dan. Bir boks aletine vurmuş. iki bin sekiz yüz yetmiş altı gibi bir rakam var. Nasıl ama diye yazmış. Ben de müthiş yazdım. <laughs> Son mesaj bu. <laughs> Oğlan on yedi yaşında ve gücünü denemeye çalışıyor her fırsatta. İzmir'in eski halini özlüyor musunuz? Ah. Ee, evet.
Orada bir ah kelimesi her şeyi anlattı aslında.
Evet. Ben bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı yıllarında İzmir'i ilk kez gördüm. Ee, sonra bir Ankara'da siyasal bilgilerde okudum. Sonra Allah'tan döndüm tekrar. Diş Hekimliği ve Tıp Fakültesi. Ben İzmir'i ilk gördüğümde İzmir'e aşık oldum. Eğer iki binli yıllarda, iki bin yirmili yıllarda hala İzmir'e geri dönmüşsem bitmeyen aşkım yüzünden.
Ee, bu kadar vazgeçilmeyecek nispette güzel bir kent. Yani aşık olunacak bir kent. Ee, umarım eski İzmir'i yine ucundan kıyından sahip çıkacak şeyler yaşatır bize yerel yönetimler. Oynadığınız roller arasında en çok hangisini sevdiniz? Hangi rolünüzle daha çok benzeşiyorsunuz? Ee, birçok rol oynadım, birçok karakteri canlandırdım ama Arthouse sinemada çok da fazla seyredilmediğini düşündüğüm, öyle zannettiğim Tayfun Pirselimoğlu'nun Ben O Değilim filmindeki karakteri çok severim. Orada bir başkası olmaya çalışan birisi var. Bir başkası olmaya çalışmak oyuncunun da aslında üstesinden gelmeye çalıştığı bir performanstır. Çok iç içe, oyunculuğumun da sınandığı, kendimle yüzleştiğim bir karakterdi. O yüzden şeyi çok severim. Ben O Değilim'deki e, karakterleri çok severim. Olağanüstü bir gücünüz olsaydı ne olsun isterdiniz? Son dönemde en çok hesaplaştığım, kendimle en çok e, yüzleşmeye çalıştığım ya da kendime en çok sorduğum sorular: nasıl daha iyi bir baba olabilirim? Poyraz'a nasıl daha iyi bir babalık yapabilirim? Olağanüstü bir gücüm olsaydı iyi bir baba olmak isterdim. Ee, oğlunun e, memnun olduğu, babasından memnun olduğu bir baba olmak isterdim. Fahri İzmirli sayılırsınız. Fahri fazla. Ben İzmirliyim. <laughs> seksenli yıllarda İzmir'de yaşamak nasıldı? Çok yağmur, boyoz, Kemeraltı, Bornova akşamlar. Sanatın birçok alanında üretiyorsunuz. Merak ettik. Müzikle aranız nasıl? Çaldığınız bir enstrüman var mı? En sevdiğiniz türkü şarkı? Ee, türkücüyüm ben. Ee, yani hep türkü vardır repertuarımda ya da dinlemek istediğimde elim hep türküye gider. Üniversite yıllarında saz çalmaya çalıştım epeyce. Uzunca bir süre halk danslarıyla uğraştım. Eski bir folklorcuyum ben. Birçok yöreyi oynarım. Şimdilerde değil belki ama o zamanlar eskilerde öyleydi. Neşet Ertaş. Ee, Allı Turna. Yok, yapmayalım onu. <laughs> Allı Turnam bizim ele varırsan şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Peki. <laughs> Kışkırtıyorsunuz. Siz provokatörlük yapıyorsunuz bu arada. Farkındayım. Nasipse adayız. Tam da seçim öncesi vekil adaylarına hediye edilecek bir kitap. Kesinlikle. Siz kitabın yazarı olarak yine de siyasete girer misiniz? Yok, ben halimden memnunum. Ee, iyi ki böyle bir deneyim yaşadım ve iyi ki bana ondan bir kitap ve bir film kaldı. Keşkeniz var mı? Ee, yok. Ee, keşke daha çok yapabilseydim. Hatalarım dahil. Daha çok yaşayabilseydim her şeyi. Bıyıklı haliniz mi, bıyıksız? Tabii ki bıyıklı halim. <laughs> Nasipse adayız da bıyıksız oynadım ya, kendimden şey yaptım yani. <laughs> Utandım. Ne öyle şey mi olur?
Bir düşündüğün zaman söyle.
İzmir mi İstanbul mu? Hiç, direkt İzmir. <laughs>
Burada kalp kalp kalp.
Simanız çok ciddi. En çok nelere gülüyorsunuz? Yok aslında ben e, komik birisiyim ya. Yapmayın. Şeylere, anlık şeylere sanki daha çok gülüyorum böyle. Küçük e, gaklara yani onlara daha çok gülüyorum. Durum komedisi daha çok hoşuma gidiyor. Sahne gerçekçi olsun diye gerçekten tokat attığınız doğru mu? Vallahi doğru.
Ben şey biliyorum yani hani Ercan abiye ilk gidip vur abi vur gerçekçi olsun falan. Ercan abi vuruyor. Üçüncüsünde ya abi şey mi yapsak? <laughs>
Sinema için yapıyorum bunu. Bir de bir kez değil tabii. Biz bunu birkaç kez sahneye tekrarlayınca iş daha vahim bir hal alıyor böylece. Yemek yapmayı sever misiniz? Çok çok severim. Gerçekten. Keşke daha çok vaktim olsa. En iyi yaptığınız yemek balık yemekleriyle ya da balıkla ilgili yemekleri iyi yaptığımı söylüyor eşim. Uzak'ı saymazsak neredeyse ilk filminizde kırmızı halıya gitmek nasıl bir duygu? Sizce bu şans mı? Şans. Elbette çok iyi bir yönetmenle sinemaya başladım. Nuri Bilge Ceylan'la. Ama galiba o yaşa kadar da edebiyatla biriktirdiğim şeyler bu şansa güçlendirdi. Yani bu şansı açığa çıkardı. Daha doğrusu onu şans olmaktan çıkardı. Nuri Bilge Ceylan'la başlamak önemli bir ayrıcalık. Behçet Aysan ile çok güzel bir dostluğunuz vardı diye biliniyor. Küçük bir anınızı anlatır mısınız? Yad etmiş olalım. Behçet abi hekim, meslektaşım benim. Ankara'dan ve çok iyi bir şair. Ee, bin dokuz yüz seksen dörtte ben mecbur hizmete başladığımda Ankara'nın bir ilçesinde ve ayağım hep Ankara'daydı. Ve doğal olarak da hep Behçet abiyle, Ahmet Erhan'la, Akif Kurtuluş'la, Azer abiyle, Azer Yaran'la falan çok fazla vakit geçiriyordum. Behçet abi o yıllarda afla yeni dönmüştü tıp fakültesine. Hızlıca bitti. Daha sonra ihtisasa başladı, psikiyatri ihtisasına. Behçet abiyi Sivas'ta kaybettiğimiz güne kadar onunla yaşadığımız her an zaten anıya dönüşüyordu. Çünkü e, muhabbeti, yemeği, içmeyi ve şiiri çok seviyorduk. E, bütün anlarımız onunla özeldi. Çok teşekkür ediyorum. Efendim, Pandora'nın kutusunu kapatıyoruz.
Peki sizden sonra Pandora'nın kutusunu kim açsın?
Bir ara eşime açtırın bunu, Nazan Kesal'a.
Çok seviniriz. Çok seviniriz.
Merhabalar, ben Onur Akın. Pandora'nın kutusunu açıyorum. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Sanat hep muhalif olmak zorundaysa C H P iktidar olduğunda sanat yine muhalif olsun ister miydiniz? Sigaramın dumanı hiç sevmedim soğanı. Soğansız yemek mi olur? İsterse ister sevme. <laughs> Geliyor Kılıçlar Kılıçdaroğlu. Hem temiz hem de dürüst bir insanoğlu. Bu sefer gerçekten geliyor. Ne sen beni unut ne de ben seni. Evet.